Ne dansmış ama. Bir dans etti Zeynep Bastık'la. Önce viral, sonra olay oldu. Edis ilk kez bu kadar açık ve net konuşuyor konuya dair.
Zeynep Bastık'la dansınız çok konuşuldu.
Evet.
Çok beğenen de oldu, eleştiren de oldu. Sen suskunluğunu korudun bu konuda. Bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki ya, isterim. Sordun, teşekkür ederim sorduğun için.
Rica ederim.
Belki böyle anlatmak daha normal olacak. Çünkü bir şey yazdığın zaman belki anlaşılamayabiliyor.
Ahlak bekçilerine ilk söylemek istediği şey Zeynep Bastık'la olan yakınlığı.
Her şeyden önce biz bir aileyiz. Zeynep, ben, Tolga ve diğer ekip arkadaşlarımız. Bir nesil olarak biz bir başarı paylaşıyoruz her şeyden önce ve Zeynep benim kardeşim.
Hı hı.
Tolga da benim menajerim.
Hı hı.
İlk başta böyle girmek lazım konuya.
Evet.
O dansın hikayesine gelince.
O alan bir sahne.
Hı hı.
Biz bir sahnedeyiz ve önümüzde bir amfi var ve yaklaşık 200-300 kişi bizi izliyor. Müzisyenler de şarkıcılar da tiyatro sanatçısı gibi. Bizim şarkımız orada çalındığı zaman biz de onu perform ediyoruz aslında.
Hı hı.
Şimdi orada Zeynep'in şarkısını aslında bir şakadan canlandırma da yapıyoruz. Ve müziğin bize böyle sözlerin işte anlattığını da dansla bir şekilde insanlara anlatmaya çalışıyoruz ki dans benim hayatıma ne kadar önemli az çok biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani Zeynep de çok değer verir. Bir kesitle olayı yargılayınca tabii ki bir yakın bir şey gibi görünüyor ama böyle bütün o 10 dakika 15 dakika boyunca aslında biz oradaki arkadaşlarımıza bir kibarlık yaptık. Kendi şarkılarımızı onlarla beraber söyledik ve canlandırdık.
Hı hı.
Yargılandı sosyal medyada. Önce güldüren ama sonrasında üzen bir eleştiri olmuş bu Edis'i.
İlk başta güldük ama sonra üzüldük yani. Çünkü absürt. Yani hep beraberiz orada. Çok fazla insan var. Alkış kıyamet bir şey kutluyoruz. Ama öyle bir konuşuldu ki sanki biz bardayız, kimse yok, biz dans ediyoruz. Ya mümkün değil böyle bir şey. Yanlış anlaşılmak insanı üzüyor.
Hı hı.
Ama biliyorum ki ne kadar konuşursak konuşalım, o oradan orayı deşmek isteyeceklerdir.